on beş Temmuz şehidi Halil Kantarcı'nın adı Sri Lanka'da açılan yetimhaneye verildi.
on beş Temmuz şehidi Halil Kantarcı'nın hayali gerçek oldu. Kantarcı'nın ismi Sadakataşı Derneği öncülüğünde hayırseverlerin de desteğiyle yetimhaneye verildi. Müslümanların üzerine kara bir kabus olarak çöken yirmi sekiz Şubat döneminde İBDA'ya yapılan hukuksuz operasyonlarda çocuk yaşta hapishaneye alınan ve on beş Temmuz'da hain darbecilerin kurşunlarıyla şehit olan Halil Kantarcı'nın ismi Sri Lanka'da yaşatılacak.
Atar, meydanda Halil'im yatar.
Müslümanların yoğun olarak yaşadığı ve yetimlerin çoğunlukta olduğu Vatadeniya ve Lamboda bölgesinde inşa edilen Şehit Halil Kantarcı Yetimhanesi on beş Temmuz'un yıl dönümüne sayılı günler kala hizmete girdi.
Aslan be Halil Kantarcı.
Yapımı sekiz ay süren ve sekiz yüz bin liraya mal olan yetimhanede kırkı yatılı elli dört yetim kız öğrenci eğitim faaliyetlerinden yararlanacak.